Herkese selam arkadaşlar. Motorcu göçmene geldim. Kaskın pinloğu buhar yapıyordu. Ama orada nedense bir türlü yapmadı. Nefes bayağı da bir şey yaptık ama zorladık. Sanırım bu pinloğun üst tarafı yapıyoruz. Yani orayı mı görüyorum artık, ne yapıyorum anlayamadım. Nem de yapabilir dedi. Neme çare yok dedi. De nem yapacak bir durum yok. Gerçi deniz kenarında yaşıyoruz. Hava bayağı nemli ama yani kask sürekli kapalı kalmıyor. Arada açtığımız için nem de olacağını düşünmüyorum. Böyle biraz idare edeceğiz bakalım. Şu an eve altmış yetmiş kilometre uzaktayım. Aliağa ile İzmir arası yetmiş kilometre var. Bu arada kameranın da gece çekim performansını da test etmiş olacağım. Işıkta bir sıkıntı yok. Işıkta gayet güzel gösteriyor ama sokak aydınlatmalarının olmadığı yerde kamera bildiğin leş ya. Sis farının farkı. Önümü tam da istediğim yere aydınlatıyor. Karşıyla işimiz yok. Yani sadece Pinlock için gelmedim arkadaşlar İzmir'e. Karşıyaka Budget ofisinde bir işim vardı. Birkaç gün önce bir araç kiralamıştım. Araçta kameranın bir parçasını unutmuşum. Onu teslim almaya geldim. Sonra buraya geldim. on iki kilometre falan vardı. Çok bir şey olmadığı için dedim buraya da geldim.
Trafik felaket ya. Şuradan kaçayım bari ben. Şöyle açsalar birazcık arkadaşlar. Ama niye? Kendileri bekliyorlar. Açarlar mı? Ya arkadaşım ya bu nedir ya? Bu nasıl bir trafiktir ya? Allah'tan küçük de olsa bir emniyet şeridi var. Motosikletler için emniyet şeridi burası. <laughs> Motosiklet yolu. Ama bizim ülkemizde kim dinler ki onu? Adamlar bisiklet yoluna bile e, şeye koyuyorlar ya. Genel engelleyici koyuyorlar. Duba. Boydan boya araç girmesin diye. Bizim millet öyle abi. Geç geç. Geç dayımın cücüğü. Bilerek çevre yoluna girmedim. Hem tecrübe kazanalım hem de bir trafik tecrübemiz olsun. Hem de trafikte bir videom olsun istedim. Rüzgar sıkıntı. Rüzgar olmasa iyi olacak da.
Ula, ula, ula daralıyor orada ha. Otobüsçü dayı. Artı bir de şey mi? Evet, korkuluk var. Maalesef daraldı orası. Bize bir Galip Ömer Tevfiklik yer açarlarsa geçeceğiz ama hiç öyle bir niyetleri yok maşallah. Biraz adrenalin. Siz sakın yapmayın gençler. Zaten gözümün kesmediği yerlere girmiyorum. Kişinin araç kullanışından nasıl bir şoför olduğunu anlıyorum. Yani trafik tecrübem o derece var. O yüzden acemi hissettiklerimin sağından solundan geçmiyorum. Panik yapmasınlar. Bir sıkıntıya mal vermeyelim diye. Maşallah maşallah ne trafik varmış be. Oh, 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 oh. Maşallah maşallah. Dayı bu şeride de geçebilir. Dikkat edelim. Öyle şerit beğenmeyip şerit değiştirenler var. Sürekli şerit değiştiriyorlar. İzmir'in de trafiğini görün istedim. Güzel trafiği var. Şehir merkezinde neden yaşamadığımı şu an çok daha iyi anlıyorum.
Abi Alihan'ın gözünü seveyim be. Şu an araçlı olsaydım henüz daha Folkart'ın oralardaydım herhalde. Biraz aksiyon iyi oluyor ya. Fazlası iyi değildir yalnız gençler. Siz söylediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Böyle aksiyonlara girmeyin. Trafik hızlı akarken yapmıyorum zaten bu aksiyonları. Fark ettiyseniz yavaşken yapıyorum. Hızlıyken çok riskli. Hele bir de yeni başlayanlar için çok çok daha riskli. Yani iş çıkış olduğu için bu trafik normal. Böyle de bir anım olsun istedim. Hadi geç, sen bu şeride geçeceksin. Sinyali kapattı. Gördüğünüz gibi trafik yavaşken geçiyorum aralardan. Hızlıyken sakın denemeyin. Pert olabilirsiniz. Abi adamlar bir yer vermiyor ya. Adam bilerek sıkıştırıyor abi, böyle bir şey yok ya. Bak hiç. Ayna diye bir şey koymuşlar oraya be. Ayna diye bir şey koymuşlar.
Huh! Ulan ilk defa böyle bir aksiyona girdim be. Söyledim yapın, yaptım yapmayın. Yani bazıları sağ olsunlar yol veriyorlar. Bazıları da geçmesin diye seni sıkıştırıyor ya. Böyle bir insanlara sahibiz arkadaş. Orada biraz yükseldim, gaza geldim. Oh. Şuradan kalktı mıydı abi? Önümüz bayağı boş. Birazcık şey gideriz. Fım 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 fım. Lan oğlum be.
Oo güzel. Trafik gözükmüyor buralarda. Harika. Rüzgarın da aha babasını yiyoruz ha. Evet. Trafik geri başlıyor. Çiğli'ye geldik. Biraz da Çiğli'nin trafiğini çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Burası az önceki geçtiğimiz yerler gibi fazla olacağını zannetmiyorum. Burada trafik yoğun olmaz fazla. O kadar. O yüzden gerektiği zaman aksiyona gireceğim. Gerekmedikçe aksiyona gerek yok. Makas atarsak da sinyalimizi vererek atarız aga. Oo güzel. Bana bir koridor açmışlar. Ulan senden tırstım biraz kombocu. Senden tırstım. Oo dayılar da burada. Hayırlı işler. Düzgün sürüş yapın beyler ya. Böyle makasla falan olmaz o işler. Onlar geçerler. Biz geçemeyiz şu anda. Bize yasak. Yasak kardeşim. Ya bitti bu kadar. Kameranın şarjı bitmemiş. Güzel, devam edebiliriz. Bir benzinlikte bir mola vereceğim. Bir çay ya da kahve içeyim. Yansaydı iyiydi. Motor ne güzel şeysin sen be.
Dikkat diyor, kaygan zemin diyor. Sanırım yolu ısladılar herhalde. O hava bayağı soğuk. Yazlık eldiven, ya şu kışlık eldivene bir türlü alışamadım ya, çok kalın. Tam kavrayamıyorum gaz kolunu, pedalları filan, yani debriyaj ve fren manetlerini. O yüzden kışlık eldiven giymiyorum. Ama alışmam lazım. Şu an ellerim yazlık eldivende bayağı bildiğin donuyor abi. Üzerimde bir sıkıntı yok. Kışlık elbiselerim giyili. Ayakkabım kış şey var, bot var. Onda da bir sıkıntı yok. İçinde sadece yazlık ince bir çorap var. Botun kışlık çorap da giymedim ama eldivenim yazlık olduğu için abi eldivende donuyorum. seksen kilometre yaptık. Bir diş benzinimiz gitmek üzere. Bir full yanıyor. Bir diş aşağıya düşüyor. Yani şu motora bir depo doldurup da sakin kullanımda ne kadar yaktığını bir ölçemedim ya. Sakin kullanamıyoruz ki abi. Evet, Menemen'e girmek üzereyim. otuz kilometrem kaldı. Arkadaki kırmızı ışık da geçti. Kasap. Ona yol vereyim de geçsin. Böyle kasapların sağa solu belli olmaz. İşte burada ışıklandırma yok şu an. Kamera kaydı bakalım nasıl çıkacak. Bu arada uzun farlar da bu şekilde. Xenon taktırdım. L E D xenon mu diyorlar yani, farı değiştirdim L E D xenonla. Ampulü yani. Bir tane de sis farım var. Dayımın cücüğü. Geçersin, dur acele etme. Nereye gidiyorsun? üç yüzle mi gideceksin? Ben zaten yüzle gidiyorum. İçeri gireyim, bir çay varsa bir çay içeyim. Evet, sıcak çikolatayı içtik. Enerjimizi aldık. İçimizde ısındı biraz. Yola devam edelim.